Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Canon yetmiş iki yüz iki nokta sekiz üçüncü versiyonu inceliyoruz. Şimdi gelin isterseniz hep beraber detaylara bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle lensimizin ismiyle hemen başlayalım. Burada şöyle göstereyim sizlere. Canon Zoom Lens E F yetmiş iki yüz iki sekiz L I S üç U S M. Gerçekten çok uzun bir isim var. Burada baktığınız zaman Zoom Lens diyor. Yani bu lensin zoom yapabilen bir lens olduğunu görüyoruz. E F dediği şey bu lensin hem çarpan sensörlü gövdelere hem de full frame gövdelere uyumlu olduğunu söylüyor. yetmiş iki yüz bu lensin yetmiş ile iki yüz arasında zoom yapabildiğini söylüyor. iki sekiz bu lensin en açık diyafram değeri, yani yetmiş milimde de iki yüz milimde de bu lensle beraber iki sekiz diyaframa ulaşabiliyoruz. Burada L diyor. Bu L'nin anlamı ise Canon'un Lux serisi arkadaşlar. Yani Luxury serisi. Buradaki bu kırmızı halkada onu temsil ediyor diyebiliriz. I S yani titreşim engelleyici, bu lenste tam üç buçuk stopluk bir titreşim engelleyici bizlere sunulmuş. üç ise bu lensin üçüncü versiyonu olduğunu söylüyor arkadaşlar. U S M ise bu lensin bir ultrasonik odaklama motoruna sahip olduğunu söylüyor. Şimdi gelin isterseniz gövde tasarımıyla incelememize devam edelim. Evet, lensimizi şöyle bir koyalım arkadaşlar. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi aslında fark edenler mutlaka olmuştur. Lensin özellikle bir önceki seriye baktığınız zaman gövdesel farklılıkları var. Burada ilk dikkatimi çeken tabii ki gövdenin rengi değişmiş arkadaşlar. Lensin rengi biraz daha beyaz olmuş. Eskiden biraz daha kırık beyazdı. Ancak şu anda daha beyaz bir gövde bizlere burada sunulmuş. Bunların dışında gövdesel farklar tabii ki devam ediyor. Burada ilk dikkatimi çeken şuradaki yetmiş iki yüz logosunun değişmiş olması ve Image Stabilizer ve Ultrasonic yazılarının buraya gelmiş olması arkadaşlar. Bir önceki versiyonda şurada Image Stabilizer yazıyordu. Ancak o yazıyı da kaldırmışlar diyebiliriz. Burada baktığımız zaman gövdesine, e, buradaki halkalar da değişmiş. Halkaların yapıları da değişmiş. Gerçekten çok daha kaliteli ve çok daha güzel bir şekilde elinize geliyor buradaki halkalar. E, isterseniz gelin buradaki tuşlardan şimdi başlayalım anlatmaya. Burada sırasıyla baktığımız zaman bir nokta iki ve sonsuzluk diyor. Sonrasında ise iki buçuktan sonsuzluğa diyor. bir nokta iki dediği şey bu lensin minimum odaklama mesafesi arkadaşlar. Yani bir nokta ikiden sonsuzluğa kadar netlemeyi bir de burada bizlere sağlıyor. Burada eğer çekim yapacağınız obje eğer iki buçuk metreden uzaktaysa arkadaşlar bunu almanız çok daha mantıklı olacak. Çünkü bu lens bu şekilde bir nokta iki ile iki buçuk arasına boşu boşuna gidip gelmemiş oluyor. Sonrasında A F M F switch'imiz var arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi otomatik netleme ve manuel netleme olarak bunları ayarlayabiliyoruz. E, ikinci olarak baktığınız zaman burada titreşim engelleyici açıp kapatma bölümümüz var. İstiyorsanız açıyorsunuz, isterseniz de kapatabiliyorsunuz. Bir de titreşim engelleyicilerinin modları var arkadaşlar. bir ve iki. E, burada baktığınız zaman bir genel kullanım için uygun. Mod iki ise pan çekimleri yaparken buradaki ikinci modu almanız gerekiyor. Sonrasında baktığınız zaman arkadaşlar şurada bir alan görüyorsunuz. Buradaki alan hiperfokal netlemeyi değiştirebildiğiniz alan bizlere sunulmuş. Lensin şöyle etraflıca tekrardan bakalım etrafına.
Şu şekilde. Bu arada seri numarası da otuz iki. Yani otuz ikinci ürün muhtemelen bizde diyebiliriz. yetmiş yedi yazıyor. yetmiş yedi de bu lensin filtre çapı arkadaşlar. Yani bu lensi korumak için bir U V filtre ya da polarize filtre ya da N D filtre alacaksanız bile almanız gereken filtre çapı yetmiş yedi diyebiliriz. Evet, şimdi gelin isterseniz lensimizi şöyle gövdeden bir ayıralım, bir bakalım lensimizin içine. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi şurada bir alanımız var. Bu alan bile kadife kaplı diyebilirim. Kalite gerçekten çok yukarıda. Bunların dışında şurada bir alanımız var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu lens kötü hava koşullarına dayanıklı bir lens arkadaşlar. Suya, toza, neme karşı gayet en üst seviyede korunaklı diyebiliriz. Lensin ağırlığına baktığımız zaman ise arkadaşlar yaklaşık olarak bin dört yüz seksen gram ağırlığında, yani bir buçuk kilo diyebiliriz bu lens için. Tabii ki burada şöyle bir şey var. iki sekiz diyaframlı bir lens alıyorsunuz ve yetmiş iki yüzde sabit iki sekiz diyafram. E, tabii ki bunun da bir bedeli oluyor. Baktığınız zaman içinde gerçekten çok büyük optikler var ve aynı zamanda bir titreşim engelleyici var. Hepsi birleştiği zaman bir buçuk kilo kulağa fazla gelmiyor. Burada baktığınız zaman I S dedik, titreşim engelleyici. E, bu lenste üç buçuk stopluk bir titreşim engelleyici olduğunu söylemiştim sizlere videonun başında. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir önceki versiyonda dört stop olarak geçiyordu. E, ancak bu versiyonda üç buçuk stop olarak geçiyor. Bunun da sebebine baktığımız zaman bu testler aslında bir standarda göre yapılıyor arkadaşlar ve artık yetmiş iki yüzün üçüncü versiyonu tanıtılırken bu standartlar aslında bir değişikliğe gidilmiş. Bununla beraber artık dört stop değil, yaklaşık olarak üç buçuk stop olarak söylenebiliyor. Burada tabii ki baktığınız zaman yetmiş iki yüz sekiz iki de artık üç buçuk stop diyebiliriz yenilenmiş standartlara göre. Lensimizin içeriğine baktığımız zaman ise yirmi üç eleman ve on dokuz gruptan oluştuğunu görüyoruz. Bununla beraber içinde sekiz bıçaklı diyafram da bulunuyor arkadaşlar. Yani yetmiş iki yüz iki sekizde gerçekten çok keyifli, bokehli fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Lensimizin en açık diyafram değeri iki sekiz iken maksimum olarak da otuz iki diyaframda çekimler gerçekleştirebiliyoruz. Minimum odaklama mesafemiz ise bir nokta iki metre. Aslında herkes bu lensle bir önceki versiyonun arasındaki farkları merak ediyor arkadaşlar. Burada baktığınız zaman yetmiş iki yüz iki ve yetmiş iki yüz üç aslında birebir aynı optiklere sahip, birebir aynı titreşim engelleyiciye sahip. Yani buradaki değişimlere baktığınız zaman özellikle dışındaki değişimler, yani videonun başında anlattığım değişimler ve bunun dışında değişmiş olan kaplamalar arkadaşlar. Buradaki kaplamaları açacak olursak Airsphere Coating ve Super Spectra kaplamalar diyebiliriz. Buradaki bu iki kaplamanın bizlere sağlamış olduğu şey özellikle ters ışıkta veya ışık kaynağına doğru yaptığınız çekimlerde ghosting ve flaring problemleri gerçekten çok azalmış diyebiliriz. Evet, peki bu lens kimler için? Ondan da bahsedelim. E, bu lens özellikle yine full frame kullanıcıları için gerçekten çok uygun bir lens olacağını söylemek istiyorum. Eğer çarpan sensörlü bir gövdeye sahipseniz bu lens bize yüz on iki üç yüz yirmi milimetre arasında bir odak uzaklığını verecektir. E, burada hani benim sizlere önerim, eğer full frame gövdeye sahipseniz yetmiş iki yüz çantanızda olabilir. Ancak ne tarz fotoğraflar çekiyorsanız burada yetmiş iki yüz aslında her türlü çekime gerçekten uygun, tam bir İsviçre çakısı gibi bir lens diyebiliriz. Bu lens portre, düğün, moda, spor, konser, aklınıza gelebilecek her türlü çekim dalı için çok uygun bir lens diyebilirim. Evet arkadaşlar, sırada ise otomatik odaklama performansı testimiz var.
yetmiş iki yüz yetmiş milim.
yetmiş iki yüz iki yüz milim. yetmiş iki yüz elde çekim I S açık. yetmiş iki yüz I S kapalı elde çekim. Şimdi ise sırada diyafram performansı testimiz var. Öncelikle diyafram testimizle başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi yetmiş milim iki sekizden itibaren başlıyoruz ve iki yüz milim on altı diyaframa kadar gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle diyaframımızı kısa kısa bir devam edelim isterseniz. Sonrasında biraz da zoom yapıp öyle göstereceğim sizlere. yetmiş milim iki nokta sekiz. Şu anda üç nokta ikiye alıyorum. Sonrasında dörde aldım F'i. Sonrasında beş nokta altı, altı nokta üç, yedi nokta bir, sekiz, on, on üç, on altı. Burada görmüş olduğunuz gibi artık arka tarafta bulunan lensin hangi milimetre olduğunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyoruz. Buradaki ağaçların birbirleri arasındaki geçişleri görebiliyoruz. Ben sizi tekrardan burada bir iki sekize bir götüreceğim. iki sekize gittiğimiz zaman arka taraftaki bokehlerin tatlılığını çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada netlememi de otuz beş milim üzerinden aldığımı söylemek istiyorum. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel bir keskinlik olduğunu söyleyebiliriz. Burada bokehler kısmına baktığınız zaman ise şöyle şu taraflara doğru gittiğimiz zaman çok rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel, keyifli bir fotoğraf burada bizlere verilmiş. Bir de şimdi isterseniz iki yüz milimdeki performansına bakalım. Şu anda yine netliğimi otuz beş milimden aldığımı söylemek istiyorum. Öncelikle iki sekizden başlayacağız ve yine yüksek diyaframlara doğru ilerliyoruz. üç nokta iki, dört, beş altı, altı üç, yedi bir, sekiz, on bir, on üç, on altı. Yine iki nokta sekiz ile kıyaslayacağım zaten arkadaşlar. Oradaki farkı çok rahat bir şekilde algılayacağız. Burada arka tarafta bulunan lensin ne olduğunu yine tam olarak algılayamıyoruz ama yirmi dört yetmiş olduğu okunabiliyor. Tekrardan iki sekize bir gideceğim. Bu lensin bizlere sağlamış olduğu en açık diyaframa. Burada da görmüş olduğunuz gibi iki yüz milimde iki nokta sekiz diyafram açıklığında böyle bir fotoğraf elde ediyoruz diyebiliriz. Ve son olarak da keskinlik testimiz var. Çizgiden sonra bayağı bir azalıyor diyebiliriz. Şurada hafif bir yeşil harelenme olduğunu söyleyebilirim ama burada pembelerden artık tamamıyla kurtuluyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Burada isterseniz şimdi gelin iki yüz milime gidelim bir de. iki yüz milimde bakalım. iki yüz milim iki sekizde yapmış olduğum çekimlerdeyiz. Şu anda enstantane değeri de bir bölü dört yüz olarak bizlere sunulmuş. Burada birazcık pozlamayı arttıracağım ki çok daha rahat bir şekilde görelim. Burada demin söylediğim konuyu hatırlayacak olursanız yetmiş milimde köşeleri tam oturtamamıştık. Ancak iki yüz milimde oturttuk arkadaşlar. Yine bir yüzde yüzde bir bakacağız. İlk önce iki sekizde hatta yüzde üç yüze gidelim. Gayet başarılı, yüzde üç yüzde bile gerçekten güzel bir oranı bizlere sağlıyor. Burada bir de köşelere hemen gidiyorum. Köşelere gittiğimiz zaman ise burada görmüş olduğunuz gibi burada hafif bir kenar kararması var ki yani iki sekiz diyaframda, bu lensin en açık diyaframında bu kadar kenar kararması gayet normal. Şöyle bir üç yüzlere bir gidelim. Bakalım bizlere nasıl bir performans sağlıyor. Gerçekten başarılı. E, Chromatic Aberration kısmına geldiğimiz zaman yetmiş milimden daha az bir Chromatic Aberration gördüm. Çünkü yetmiş milimde bu son çizgilerde e, biraz daha var, biraz daha fazla vardı. Ancak burada en fazla dikkatimi çeken Chromatic Aberration şuradaki alanda oldu. Yani bir, iki, üç ve dört çizgi e, öncesi diyebiliriz. Burada isterseniz biraz daha diyaframı yükselterek ilerleyelim. E, şu anda f sekiz diyafram değerine yükseldik arkadaşlar. Burada da hemen yüzde yüz boyutunda bir bakalım şöyle. Sonrasında yüzde dört yüz, hatta dört katı yapalım. İsterseniz biraz daha sınırlarımızı zorlayalım. dört katında bin yedi yüz elli yazısını gayet net bir şekilde hiçbir chromatic aberration olmadan görebiliyorsunuz. Şunu tekrardan böyle yüzde iki yüz gibi bir rakam yapalım. Bu rakamla biraz daha incelememize devam edelim isterseniz. Burada görmüş olduğumuz gibi yine çizgiler birbirlerine değmiyor. Çok rahat bir şekilde ayrımı görebiliyoruz. Şu anda yüzde dört yüzdeyiz arkadaşlar. Normal çekimin dört katı büyüklüğündeyiz. Gerçekten çok yüksek bir çözünürlükteyim şu anda. Baktığımız zaman çizgiler çok net bir şekilde birbirlerinden ayrı, hiçbir şekilde birbirlerine değmiyorlar. Burada yine Chromatic Aberration'ı yüzde dört yüzde baktığımız için biraz daha fazla görüyoruz tabii ki. Ama bunu da lensin lens profilleri kısmından, yani şuradaki alandan Enable Profile Corrections kısmına tıklayarak bunu buradan yok edebilirsiniz. Şu anda bende henüz bu profil yok. Çünkü bu lens yeni bir lens. Henüz daha piyasada Chromatic Aberration ya da diğer problemleri kaldırabilecek bir lens profili henüz gelmedi. Bu da ilerleyen zamanlarda muhtemelen yeni Camera Raw'un belki on nokta dördüncü versiyonuyla bizlere sunulabilir. Bir de son olarak isterseniz f on altı değerine bakalım.
iki yüz milimde f on altı bizlere neler sağlıyor? Zaten yüzde yüz artık bakmıyorum bile. Direkt yüzde dört yüze geçiyorum arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz gibi gerçekten başarılı. Zaten f sekizde bile performans çok iyiydi. F on altıdaki değer de yine bizleri hiçbir şekilde hayal kırıklığına uğratmıyor arkadaşlar. Bu konuda da keskinlik konusunda da yetmiş iki yüzün üçüncü versiyonu gerçekten çok başarılı. Sınıfının en iyi yetmiş iki yüz performansını bizlere veriyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir incelememizin daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.